Bir zamanlar neşeli kahkahaların yankılandığı huzurlu bir evde Berat ve ablası Esra yaşarmış. Bir öğleden sonra Berat, en sevdiği oyuncak uçağıyla salonun içinde neşeyle oynarken, küçük bir dikkatsizlik sonucu elinden kayan uçak, annelerinin gözü gibi baktığı narin vazoya çarpmış. Çat sesiyle vazo paramparça olunca Berat'ın kalbi hızla çarpmaya başlamış, gözleri dolmuş. Tam o sırada odaya giren ablası Esra, kardeşinin korkmuş yüzünü ve yerdeki kırık vazoyu fark etmiş. Sakince Berat'ın yanına gelip, "Korkma güzel kardeşim, annemize olanı olduğu gibi anlatalım. Belki biraz üzülür ama senin dürüstlüğün onu daha çok sevindirir," diyerek ona cesaret vermiş. Berat, ablasının şefkatli sözleriyle güçlenip annesinin yanına gitmiş ve titrek bir sesle her şeyi olduğu gibi anlatmış. Annesi kırık vazoya üzülse de oğlunun dürüstlüğüne ve sorumluluk almasına çok daha fazla değer vermiş. Berat'ı sevgiyle kucaklayarak, "Hata yapmak insan için ama dürüst olmak erdemdir evladım," demiş. Berat o gün doğruyu söylemenin gönlünü nasıl ferahlattığını, kalbine nasıl kocaman bir huzur doldurduğunu öğrenmiş ve hayatı boyunca dürüst kalmaya söz vermiş.